Şimdi bu ekonomi meselesine bir tık başka açıdan bakacağım. Şuradan, bu zamana kadar işte bu N A S politikaları zamanında nasıl geçiniyordu Türkiye? Değil mi? Dostlarımız, Cumhurbaşkanı Erdoğan öyle diyor. Katar'ı Matar'ı bize üç kuruş beş kuruş atıyordu sürekli swap'a. Onun öyle de o Türkiye'de o işte doları satarak Katar'dan falan gelen T L'yi belli bir yerde tutuyordu dolara karşı. Şimdi bundan sonra peki hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan ya, e, Körfez ülkelerine böyle seçimden sonra bir teşekkür ziyaretine falan da çıkacak. Şimdi e, Orta Doğu uzmanı Hediye Levent alacağım yayına. Hediye, geçen çok güzel bir Evrensel Gazetesi'nde kö-, bir şey yazmışsınız Hediye. Çok güzel bir yazı yazmışsınız. Körfez parası yatırım olarak Türkiye'ye gelir mi? Ne zaman gelir? Suudi parası gelir mi? E, gelirse de bizden ne beklerler diye. E, yazını bir de biz burada anlatır mısın bize?
Evet Nevşin, Körfez parası ile ilgili tabii seçim bitti, yeniden konuşulmaya başlandı. Yani e, sıcak para onlarda var. Dolayısıyla hani Türkiye'de de durum sıkışık, bize yardım ederler mi şeklinde. Açıkçası fazla optimist yorumlar olduğunu düşünüyorum. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi Körfez parasının Türkiye'ye gelmeye ihtiyacı var mı? Var aslında. E, çünkü <clears throat> Türkiye'nin her ne kadar ciddi anlamda aşınmış olsa da işte son yıllarda Avrupa Birliği ülkeleriyle vesaire ilişkiler hani olumsuz etkilenmiş olsa da e, yüksek standartlarda üretimi söz konusu, şirketlerinin aynı şekilde kurumsal şirketleri var. E, Körfez ülkeleri de Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar Türkiye'de bazı e, sektörlerle çok yakından ilgileniyorlar. Enerji sektörü olsun, işte sağlık, medya gibi. E, gerçi daha çok böyle arkasında devlet güvencesi olan varlık fonundaki kuruluşlarla, yapılarla, şirketlerle daha çok ilgileniyorlar. Köprüler, yollar, demir yolları, e, bu tarz alanlarla da ilgileniyorlar. E, diğer taraftan bu Körfez ülkelerinin kendi ekonomi politikaları var. Mesela Suudi Arabistan'ın iki bin otuz vizyonu var. Birleşik Arap Emirlikleri'nin iki bin yirmi beş vizyonu var. Bu vizyonlar çerçevesinde ekonomilerini e, petrole bağımlılıktan kurtarmaya çalışıyorlar. Bunun da iki tane yolu var. E, şimdiye kadar yürüttükleri politikaya bakılırsa bir, e, Çin'in Kuşak Yol projesine dahil olmak, yani bütün işte limanlarıyla, demir yollarıyla, hava, havaalanlarıyla, hava yollarıyla. İkincisi de Türkiye üzerinden Avrupa'ya açılmak. E, dolayısıyla hani Türkiye üzerinden yatırımlarla Avrupa'ya açılmayı Körfez ülkeleri çok istiyor istemesine, ama e, Türkiye'den de bir takım beklentileri söz konusu. E, öncelikle işte yeni ekonomi e, politikasını görmek istiyorlar. İkincisi e, bir istikrar sağlanır mı? Nasıl bir işte Merkez Bankası'yla E, ekonomi yönetimi, Cumhurbaşkanı ile ekonomi yönetimi uyumlu olacak mı, olmayacak mı? Bunu görmek istiyorlar. Döviz karşısında T L'nin gerçek değerinin artık bulunmasını, bulmasını istiyorlar. Yani hani döviz satarak T L'nin e, belli bir seviyede tutulması girişimlerinin sona ermesini istiyorlar. Bir de tabii ki faizler meselesi. Faiz düşecek mi, yükselecek mi? Bunu da görmek istiyorlar. Ee, yani sonuç olarak soruna şöyle yanıt verebilirim. Körfez yatırımı Türkiye'ye gelmek istiyor gelmesine ama e, beklediği açıkçası çok şey var. Hepimizin de beklediği şeyler bunlar.
Hepimizin beklediği şeyler. Peki, e, şöyle sorayım. Yani bu koşulları bekliyorlar ama Cumhurbaşkanı Erdoğan da muhtemelen davet edecektir. Size biz işte özel koşullar sağlarız, gelin diyecektir herhalde. Yani o turdan bir beklenti var mı? O Cumhurbaşkanı'nın turundan beklenti ne?
Açıkçası Cumhurbaşkanı'nın turuyla alakalı şunu söyleyebiliriz. Katar'ı ayrı tutmak lazım Türkiye yatırımlar konusunda. Çünkü Katar daha çok işte e, kıymetli arazi, otel, kıymetli yapı, binalar vesaire buralara yatırım yapıyor. Yani Türkiye ekonomisine uzun vadeli katkı sağlayacak, istihdam sağlayacak yatırımlarla Katar'ın pek ilgilendiği söylenemez. Burada asıl Türkiye'ye fayda sağlayacak yatırımlar Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin değerlendirdiği yatırımlar. Çünkü onlar e, Türkiye üzerinden Avrupa'ya açılacak ticaret güzergahlarını falan oluşturmayı düşünüyorlar. Yani belki işte serbest bölge vesaire gibi bir takım şeyler de oluşturmak istiyorlar. Dolayısıyla hani e, <clears throat> ekonomiye uzun vadede fayda sağlayacak yatırımlar Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'dan gelir gelir gelirse eğer. <clears throat> Özür dilerim. Bu çerçevede e, Cumhurbaşkanı'nın bölge turunda muhtemelen bunlar da konuşulacaktır. Ama dediğim gibi Türkiye içindeki bu ekonomi e, konusundaki belirsizlikler, faiz olabilir, dövizin durumu olabilir, ekonomi politikasının durumu olabilir, Merkez Bankası'nın işte ekonomi yönetiminin uyumu olabilir. Bütün bunlar belirginleşmeden çok uzun soluklu yatırımlara girmeyeceklerini söylüyorlar.
Okey. O zaman en son bir de sana şunu sorayım. Uzun yıllardır Şam'da yaşadığın ve Suriye yönetimini çok iyi bildiğin için bir süredir özellikle işte Suriyeli buraya gelen düzensiz göçmenlerin, e, geri dönmesi politikasını güdüyor hükümet. E, ka-, yani kamuoyunda da böyle bir beklenti var. Bunun için de Suriyeli ilişkilerin normalleşmesi gerekiyor. Esad bunu bu zamana kadar hep erteledi. Asker, Türk askeri tamamen çekilsin ancak bundan sonra bakarız dedi ama bu seçim sonucundan sonra acaba Esad'ın tavrında bir değişiklik olabilir mi? Orada ba-, e, beklentin ne?
E, normalleşme konusunda birkaç gün içinde bir gelişme olabilir. Çünkü yirmi yirmi bir Haziran'da zaten Astana e, görüşmesi var. E, Türkiye, Suriye, İran ve Rusya Dışişleri Bakanları görüşecekler.
Ee, Hakan Fidan'ın daha önce defalarca Şam'la bu şekilde görüşmeler yaptığını biliyoruz istihbaratçı kimliğiyle. Şimdi bir de Dışişleri Bakanı olarak görüşecek. O görüşmeden sonra adım atılabileceği söyleniyor. Ancak topyekün Türkiye'nin e, Suriye'den çekilmesi, Suriye'nin kuzeyinde desteklediği silahlı gruplara desteğini kesmesi gibi şartlar konusunda Esad yönetimi hala oldukça ısrarlı. Dolayısıyla e, bir liderler arası zirve, işte Esad-Erdoğan görüşmesi ihtimali hala oldukça zayıf. Ama e, bunun dışında hani Dışişleri Bakanları düzeyinde biraz daha yakınlaşma söz konusu olabilir. E, bu arada şunu da belirtmek gerekiyor, sahayı da yakından izlemek lazım. Sahada, sahada e, Türkiye'nin seçimlere kilitlendiği şu iki üç haftadır kaynıyor resmen. Şiddetli çatışmalar var. E, hatta arada bir Rus askerinin öldürüldüğü, on bir tane Suriye askerinin öldürüldüğü çatışmalar da yaşandı. E, diğer taraftan Türk kaynaklar da seçim sonrası Suriye'nin kuzeyine yönelik, özellikle Fırat'ın doğusuna yönelik bir operasyon olabileceğini söylemeye başladılar. E, çok büyük bir ihtimalle bu önümüzdeki Astana görüşmesinde e, Şam'la normalleşme elbette ki ilk başlık olacaktır. Ama e, ikinci ve en önemli başlığın da Türkiye açısından e, Suriye'nin kuzeyinde, Fırat'ın doğusundaki siyasi ve askeri Kürt oluşumlarla ilgili fiili bir adım atma olması beklenebilir. Bunu da söylemek lazım. Çünkü zaten iç siyaset
Bu ne demek? Onu bir açar mısın? Ne demek o?
yeni bir operasyon ihtimali olabilir Fırat'ın doğusuna yönelik.
Öyle A, bu herhâlde en son K C K'nın açıklamasından sonra mı?
Evet. Böyle bir beklenti var sahada.
K C K'da işte dün, eee, ateşkesi bitiriyoruz dedi kendi tarafından. Onun sonrasında özellikle yükselen bir beklenti mi bu?
Evet, hem bu var hem de diğer taraftan e, Şam'la Kürtler arasındaki bu görüşme süreçleri falan iyiden iyiye e, buzdolabına konuldu bir süredir. E, Şam'da aynı zamanda Kürtlerin Amerikalılarla yakınlaşmasından çok rahatsız. Dolayısıyla burada Şam ve Rusya e, Kürtlere hani bakın Türkiye sürekli yanı başınızda ama Amerikalılar sizi savunmayacak. Dolayısıyla bize dönmek zorundasınız, bizimle iletişim, anlaşmak zorundasınız şeklinde bir mesaj e, vermek istiyor gibi görünüyor. E, Türkiye'nin de birkaç tane sebebi var. Birincisi e, özellikle Türkiye zaten e, fiilen tehdit olarak görüyor Fırat'ın doğusundaki yapıları. İkincisi de hani iç siyaseti sen çok daha iyi takip ediyorsun. Daha bir milliyetçilik vurgulu söylemlerin ön plana çıkması beklenebilir en azından yerel seçimlere kadar. E, bu çerçevede Fırat'ın doğusuna yönelik Ankara'nın tamam Suriye'nin kuzeyinde biz de bir şeyler yapalım ama önce Fırat'ın doğusundaki bu yapılara karşı bir ortak adım atalım ya da biz adım atalım siz yeşil ışık yakın deme ihtimali oldukça yüksek.
Okay. Hediye sağ olasın, çok teşekkür ederim. Bu arada notu da düşeyim. Hediye Levent'in kendi bir YouTube kanalı var. Orada eğer ilgileniyorsanız özellikle işte bu Orta Doğu'daki gelişmelerle ilgili başlık başlık çok detaylı videolar yapıyor konuklarıyla beraber. İlgililere tavsiye ederim diyorum. Sağ olasın Hediye.
Teşekkür ederim Nevşin. İyi yayınlar diliyorum.